Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, merhabalar.
Başkanım bugün burada bir karnaval havası yaşıyor. Evet. Ee, Beylikdüzü İstanbulspor'la birleşiyor. İstanbulspor Beylikdüzü'nün sevgisini kazanırken Beylikdüzü de marka değeri açısından önemli bir gün teşkil ediyor.
Evet, evet.
Siz de yerel basının verdiğiniz değer açısından yerel basın başkanımız Nezir Bey'le buradasınız. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Beylikdüzümüz e, yaptığımız bu etkinliklerle bugüne kadar bizim aşağı yukarı on yedi on sekiz senedir Beylikdüzü'nde yaşayan biri olarak görmediğim bir etkinliği yapıyoruz. Bu halkımızın teveccühü, bu bize karşı gösterdiği ilgi bizleri sonsuz bir memnun ediyor. Tabii bu gelecekteki yapacağımız işlere de katkı sağlamamız için bize şevk veriyor. Biz de bunun için elimizden geleni yapacağız tabii. Tabii İstanbulspor bize çok büyük katkı edeceğine ben de inanıyorum. Şöyle ki İstanbulspor yüz, yüz seneye yakın yaşayan bir dev. Hele sporun içerisinde isim yapmış. İçerisinden birçok sporcular, liglerde oynayan isimler çıkarmış. İçlerinden hocalar yetişmiş. Böyle bir böyle bir spor kulübünün de Beylikdüzü'nün içinde bundan sonra yaşayacağını duyduktan sonra bizler de ayrı bir zevk aldık. Bu zevk de bize halkımızla birlikte İstanbulspor'la beraber sporun her dalında, hele hele Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nda bir spor adamı olma niteliği de dahil olunca çok daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum.
Başkanım teşekkür ediyoruz. Sol tarafımızda gördüğünüz gibi Trabzonlular hiç yorulmadı.
Evet.
Doya doya eğleniyorlar. Caddeye aşağı indiğimizde birçok inşaat firmasının standlar açtığını görüyoruz. Yine bölgemiz inşaat ve emlak açısından önemli bir bölge olduğu için marka değeri açısından onlara bir değer kattığını düşünüyoruz İstanbulspor'un aynı zamanda. Yerel basın olarak yerel basın birliğinin de Beylikdüzü'nde olması Beylikdüzü'nün aslında çok büyük bir değer kazanıyor. Ee, siz de belediyenin içerisinde olan bir insan olarak ve belediye meclis başkanı olarak e, yerel basınla ilgili çalışmalarda e, önderlik edeceğinizi düşünüyoruz. Bu konuda da projeler üretmenizi de bekliyoruz ayrıca.
İnşallah. Tabii söylediğini bir düzeltmeyle şöyle bağlayayım. Ben belediye meclis başkan vekiliyim. Belediye başkan vekilimiz Ekrem İmamoğlu, belediye başkanımız. Aynı zamanda da başkanımızın belediye başkan vekiliyim tabii e, ilave olarak da. Tabii söylediğiniz çok doğru. Bu katkıyı sağlayacağız. İnşaat firmalarımıza da, diğer firmalarımıza da ve bu İstanbulspor'la bu katkılar daha ileriye gidecek. Ona da inanıyorum.
Başkanım biz de Beylikdüzü nokta com nokta t r olarak teşekkür ediyoruz size. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Nezir Karayün de yanımda olmasından dolayı zevk aldım. Böyle bunun olması da bana ayrıca bir zevk oldu. Teşekkür ediyorum.
Bu arada e, şenlik boyunca Yerel Basın Birliği standında e, Beylikdüzü halkı ile röportajlarımız devam edecek. Yarından itibaren sürprizlerimiz de olacak bu standta. Öyle değil mi başkanım?
Ne, Nezir Bey yapar.
Sürprizleri bekleyin, görün. Lonca Lonca e, organizasyonunda ciddi sürprizler var. Bak çorba içmeyen kalmasın diyeceğiz.
Ee, başkanım, Pandora Gıda sponsorluğunda canlı, canlı yayın yapıyoruz. Ee, Pandora Gıda da e, bardakta içecekler üretmiş bir firma. Bugün çok az sayıda vardı elimizde. Onlar da tükendi. Şimdi size ikram edemiyoruz ama yarın bu standta inşallah ikram ettireceğiz.
İnşallah. Her zaman buradayız. Her gün buradayım biliyorlar. Ben her gün uğruyorum. Ee, bizim devamlı uğradığımız yer olacak. Uğrayacağız da. Ee, inşallah devamını
Başkanım, Beylikdüzü'nü çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.